Merhaba değerli öğrencilerimiz. Okul yönetimi dersimize, Türk Eğitim Sistemi ve Okul Yönetimi dersimizin 8. bölümünün videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yine iki video şeklinde sisteme koyacağım. Lütfen dinleyin. 8. bölümün başlığı okulda denetim ve rehberlik hizmetlerinin yönetimi. 24 Haziran 2011 tarihli ve 27.974 sayfa resmi gazetede yayınlanan Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Müfettişleri Başkanlıkları Yönetmeliğine göre tabi bu 652 sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevler hakkında kanun hükmünde kararnameye de girmiştir. Bu söyleyeceklerim. 652 sayılı kanun hükmünde kararname de yine 2011 yılında çıkmıştır. Arkadaşlar burada teftiş sistemiyle ilgili bazı değişiklikler oldu. Hatta birçok değişiklikler oldu. Tabi bakanlığımızın 3797 sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevleri hakkında kanun mülga oldu. Bunun yerine 652 sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevleri hakkında kanun hükmünde kararname çıkarıldı 2011'de. Ve burada birçok değişikliğe gidildi. Hatta bakanlığımızın yani 2010'da yapılan Milli Eğitim Şurası'nda da bakanlığımızın hantal bir yapıda olduğu, işte birimlerin çok fazla olduğu, yönetsel süreçlerin çok etkili bir şekilde işletilemediği, yani karar almadır, planlamadır, örgütlemedir, eşgüdümleme ya da koordinasyon, iletişimde sorunlar olduğu, denetim değerlendirme sorunlar olduğu şeklinde sürekli zaten bunlarla ilgili tartışmalar, görüşmeler, konuşmalar oluyordu. Dolayısıyla o yıl bu 652 sayılı kanun hükmünde kararname ile bakanlık birimlerinde azalmaya gidildi. Bazı birimlerin isimleri değiştirildi. Genel müdürlük sayısı azaltıldı. Şimdi burada da İlköğretim müfettişlerinin ünvanı İl Eğitim Denetmeni oldu. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki bakanlık müfettişlerinin ünvanı da Milli Eğitim Denetçisi oldu. Yıllardır Teftiş Kurulu Başkanlığı olarak görevini sürdüren bir birim vardı. O da Rehberlik ve Denetim Başkanlığı oldu. Hatta doğrudan bakana bağlı iken müsteşara bağlandı.
2014 yılında iki denetim birimi çalışanlarına Maarif Müfettişi unvanı verilerek birleştirildi. Bakın 2011'de bu şekilde isimler veriliyor. 2014'te 65-28 sayılı kanunla da yine bir değişikliğe gidiliyor. Ve iki denetim birimi çalışanlarına Maarif Müfettişi, biri Bakanlık Maarif Müfettişi, bir de Maarif Müfettişi olarak iki isim veriliyor. 2016 yılında denetçiler yine iki gruba ayrılmışlardır. Bakanlık Maarif Müfettişi ve Maarif Müfettişi unvanları veriliyor. 2014'te Maarif Müfettişi oluyor isimleri. 2016'da yine Bakanlık Maarif Müfettişi ve Maarif Müfettişi diye ayrılıyor. 652 sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevlerine ilişkin kanunda yapılan, yani kanun hükmünde kararname bu. Yapılan değişikliklerle merkezde 500 yeni maarif müfettişinden oluşacak çekirdek denetim ekibi kuruluyor. MEB Rehberlik ve Denetim Başkanlığı daha sonra 2016 yılında 64-67 sayılı kanunla Teftiş Kurulu Başkanlığı'na dönüştürüldü. Sonra bu kanunda da arkadaşlar yine Bakanlık Maarif Müfettişliği unvanı getirildi. 67-64 sayılı kanunla. Şimdi bu kapsamda yerelden denetim ilkesi değiştirilerek yeni maarif müfettişleri merkezden yetkilendirilmeye başlanmıştır. Taşra teşkilatındaki mevcut maarif müfettişleri illerde İl Milli Eğitim Müdürlüklerine bağlı olarak inceleme ve araştırma, rehberlik hizmetlerini yürütmeye devam etmişlerdir, ediyorlar. Değişim incelendiğinde eğitim denetiminin fonksiyon ve anlamını zaman içerisinde bürokratik kontrole dayalı anlayıştan demokratik, katılımcı, teknik ve yöntemlere doğru bir değişim gösterdiği görülüyor. 67-64 sayılı kanunla da 2016 yılında çıkarılan kanunla da illerdeki müfettişlerin ünvanı maarif müfettişi oldu değerli arkadaşlar. Tabi durmadan isim değişiklikleri falan oluyor ama yetkide, görevde tabii ki yine ildeki maarif müfettişlerinin yetkileri, görevleri tabii İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalıştıkları için bakanlıktaki bakanlık müfettişlerinin görev ve yetkileri kadar tabii değil. Sergüveni ve Star'ta göre denetçi, bürokratik, kişisel, teknik ve rasyonel, mesleki ya da ahlaki yetkiyi kullanır.
1. Bürokratik yetki. Hiyerarşi, kurallar ve yönetmelikler, görevler ve öğretmenlere takip edebilecekleri bir reçete sağlama yoluyla açıkça iletilen rol beklentilerine dayanır. Öğretmenler bu reçeteye uymazlarsa sonuçlarıyla yüzleşirler. 2. Kişisel yetki. Denetçinin motivasyon tekniklerini kullanma ve diğer iletişim becerilerini uygulama yeteneklerine dayanmaktadır. Öğretmenlerin ihtiyaçları karşılanırsa işler istenilen şekilde yapılır. 3. Teknik ya da rasyonel yetki. Mantık ve bilimsel araştırma tarafından tanımlanan kanıtlara dayanmaktadır. Teknik ya da rasyonel yetki, bilgi uzmanlığı, kişisel yetki ise konu alanıyla ilgili kişisel deneyimlerle ilgilidir. 4. Mesleki yetki. Denetçinin öğretmenlik hakkındaki uzmanlığına dayanmaktadır. Öğretmenler neyin doğru, neyin yanlış olduğuna, neyin uygun olduğuna karar vermek zorundadır. Uygulama durumları kendine hastır ve herhangi bir en iyi yol bulunmaz. Mesleki yetkide denetçinin görevi yardım, destek ve mesleki gelişim fırsatları sağlamaktır. Bir diğer yetki ahlaki yetkidir. Öğretmenlerin ortak toplumsal değerlere, fikirlere, ideallere bağlılığının bir sonucu olarak hissettikleri yükümlülükler ve görevlerinden türetilmiştir. Denetim, değerlendirme ve mesleki gelişim. Arkadaşlar bir başka başlığımız da bu. Sullivan ve Glantz denetimi, öğretimi ve öğrencinin öğrenmesini geliştirmek amacıyla uygulamaları cesaretlendiren, öğretmenlerle diyalog kurularak yürütülen, yargılayıcı olmayan, sürekli ve işbirlikçi süreç olarak tanımlamaktadırlar. Denetim, öğretmenlere işbirliği yaparak öğretimi geliştirme süreci olarak görülmektedir. Öğretmenlerle işbirliği yapıyor ve öğretim ne yapılmaya çalışılıyor? Geliştirilmeye çalışılıyor. Zepedo'ya göre denetim sürecinin geliştirici olabilmesi için öğretmen değerlendirme, denetim ve mesleki gelişim arasındaki bağlantının mutlaka kurulması gerekiyor. Denetim, öğrencilere yardım etmede daha etkili olması için öğretmenlere yardım eden informal bir süreçtir. Yani öğrencilere yardım etmek amacı var zaten burada. Bunun daha etkili olabilmesi için de öğretmenlere yardım eden informal bir süreçtir. Değerlendirme ise öğretmenlerin nitelik ve performansları hakkında karar verilen formal bir süreçtir.
Evet, demek ki öğretmenlerimizin niteliği ve performansları hakkında karar vermek için değerlendirme yapmamız gerekiyor. Mesleki gelişim, denetim ve değerlendirme süreçlerinin sonunda ortaya çıkan ve ikisini bütünleştiren bir süreçtir. Hem denetim hem de değerlendirme süreçlerinin sonunda ortaya çıkıyor ve ikisini de bütünleştiren bir süreç olarak görülüyor. Yönetici, öğretmen ve okulun kalitesi genellikle ülke genelinde yapılan sınavlardaki öğrenci performansına göre değerlendiriliyor. Yani yöneticilerin öğretmen ve okulun kalitesi yapılan sınavlara göre, burada elde edilen öğrenci performansına göre değerlendirilebiliyor. Öğretimin denetimi bu bağlamda öğrenciler için daha iyi sonuçların elde edilmesi için öğretimi geliştirme kapsamında kalite kontrol süreci olarak görülüyor. Öğretmen değerlendirmesi, öğretmenlerin yeterlilikleri ve performansları hakkındaki yargılarla sonuçlanan değerlendirme ve veya uygulamalarını geliştirmelerini desteklemek için geri bildirim vermek anlamına gelmektedir. Denetim öğretmenleri değerlendirmeye hazırlar. Denetim öğretmenleri değerlendirmeye hazırlar. Denetim yoluyla öğretmenler becerilerini geliştirme fırsatı bulup değerlendirme için hazır olurlar. Smith, öğretmen değerlendirmesi yerine öğretimin değerlendirmesi kavramını kullanmaktadır. Öğretimin değerlendirilmesinin seçme, hesap verilebilirlik, yükseltme ya da terfi ve mesleki gelişim amacına hizmet ettiğini belirtmektedir. Eğitim sistemleri kamuya karşı sorumludur da değerli arkadaşlar. Hesap verebilme amacıyla öğretimin niteliği, öğrenci başarısına ve öğretimin çıktılarına göre sık sık değerlendirilir. Arkadaşlar zaten bu hesap verilebilirlikle ilgili, şeffaflıkla ilgili 2004 yılından itibaren çıkarılan kamu çalışanlarına ilişkin olarak kamu çalışanlara etik ilkeler, etik davranışlar, etik kodlarla ilgili bir kanun çıkarılmıştır. Ve bu kanunla ilgili de yönetmelik çıkarılmıştır ve çalışanların da ilgili de yine bununla ilgili etik davranışlarla ilgili, etik kodlarla ilgili ve bir sözleşmede zaten yönetimler çalışanlara imza atıyorlar. Kimler nasıl davranmaları gerektiğini, öğrencilere karşı nasıl davranılması gerektiğini, aslarına karşı yöneticiler nasıl davranması gerektiğini, asların üstleri, üstlerin aslara karşı bununla ilgili kamuda çalışanlarla ilgili etik davranışlar, kodlarla ilgili bir kanun ve bir yönetmeliğimizde bulunuyor. 2004 yılında çıkarıldığını söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, ilk videomuz bu içerikle ilgili. Evde kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.